O Türkiye'nin en başarılı ve yakışıklı müzik adamlarından biri. Mustafa Ceceli ile sohbetimize bu sefer adından söz ettiren Kertenkele ve Eve Dönüş dizilerinin müzikleriyle devam ediyoruz.
A T V ekranının iki sevilen yapımı Kertenkele ve Eve Dönüş'ün dizi müziklerine imzasını atan Mustafa Ceceli'ye bu deneyimi sorduk.
Proje geldiği zaman nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk nasıl çıkıyor notalar sizden?
Şöyle, e, ben her ikisinde de hiçbir görüntü görmeden başladım çalışmaya. E, hatta e, Yalçın Bey'le konuşurken demişti ki, yani görüntüleri bir göndereceğim sana. Fakat o kadar iyi resmediyordu ki konuşurken. Anlattıklarından yola çıkarak e, iki seferde de e, özellikle jenerikte e, tam isabet olduğunu söyleyebilirim.
Her hafta hareketli temposuyla izleyiciyi ekran başına toplayan Kertenkele, Mustafa Ceceli'nin dizi müzikleri konusundaki ilk projesi. Başarılı müzisyen, tema müziklerinin gelişiminin karakterlerle bağlantısını vurguluyor.
Diziyi seyrederek, e, karakterleri özümseyerek, o karakterlere özel temalar bularak e, ilerlemeye başlıyoruz. Kertenkele tabii bambaşka bir noktada şu anda e, ve çok da dikkat çektiğini düşünüyorum. E, başta benim annem zaten izleyicisi, <laughs> yani hiç kaçırmıyor e, Kertenkele'yi. Çok da keyif alarak yapıyoruz müziklerini.
Beni. Kertenkele çıkart maskeni, ellerini başının üstüne koy, teslim ol. Bu numaralar bize sökmez.
Ne numarası komiser? Kertenkele de kim? Benim adım Kara Faruk.
Ne kara Faruk lan? Ne kara Faruk? Kertenkelesin işte. Teslim ol.
Benden ne istiyorsunuz? Hiçbir suçum yok benim. Kara Faruk'um ben.
Kertenkeleden tarzıyla ayrışan Eve Dönüş'ün bazı sahneleri belli ki Mustafa Ceceli'yi oldukça etkiliyor.
Eve dönüş daha farklı. Tabii dram ağırlıklı. Orada direkt e, hüzün, gözyaşı, e, insanın içi parçalanıyor ya. <laughs> Bakarken yani müzikleri yaparken de böyle vay vicdansız falan diyorsun <laughs> böyle bir iki yerde.
Sakın seni seveceğimi, sana böyle sevdiğin şeyleri alacağımı sanma. Hiçbir zaman annen gibi davranmayacağım. Her zaman nefret edeceğim senden. Kötü bir çocuksun sen.
Hayır değilim.
Sus! Yalandan ağlama bana. Atayım mı seni aşağı? Atayım mı? Delirtme beni.
Hem Eve Dönüş hem de Kertenkele için müzik yapmaktan mutlu olan Mustafa Ceceli'ye tarzı itibariyle hangi dizi için daha rahat çalıştığını sorduk.
Temalarda hangisinde daha rahat çalışıyorsun dersen tabii ki eğlenceli tema bulmak biraz daha rahat ama insanın işte içini acıtan, kanatan, böyle romantik, duygusal şeyleri yakalamak ve sürekli bütün dizi boyunca bunu sürdürmek biraz daha ağır geliyor.
Bundan sonra her anne deyişinde bir tokat yiyeceksin benden.
Anne. Anne.
Bir daha Elif'e dokunursan seni öldürürüm.
Kızım. Gel, gel bebeğim benim. Korkma. Dur bakayım.
Teyze. Teyzeciğim.
Kertenkele'nin bir başka özelliği ise jenerik ve tema müzikleri dışında vurucu anlarda Mustafa Ceceli'nin sevilen şarkılarıyla karşılaşabilme ihtimalini barındırması. Mustafa Ceceli'nin slow hitleri üzerine dizinin etkileyici sahneleriyle yapılan kliplerde duygusallık zirveye çıkıyor.
Hüsran, feryat figan kalbim, yenilmedim o zalim, görmüyor ki ya Rabbim.
Dizi müziği yapmak vakit alan oldukça zor bir iş. Başarılı müzisyen bu konuda yalnız olmadığını dile getiriyor.
Ekip işi, scoring dediğimiz yani müziklerin plan altına yerleştirilmesini başka arkadaşlar yapıyor. Öbür türlü e, bahsettiğiniz gibi sadece buna kanalize olmak gerekir. Onlar bir de daha da profesyonelleşiyorlar.
Ne yaptın lan derviş? Ha? Sen mi öldürdün dervişi? Bu kadar gözünüzü doyuracak ne vardı? Ah!